Günahsız bir sabiden aşkı çaldım hünkârım. Boynum kıldan incedir, neye yarar inkarım? Pişmanlık yüreğime kurşun gibi düşüyor. Düşüm ayazda çıplak, yaprak gibi üşüyor. Gündüzün nuru yüzüne dönüp bakamıyorum. Gecenin karşısına bir kez çıkamıyorum. Dilim lal, gözüm ama, kulağım sükût sağır, başım gövdem üstümde vebalim kadar ağır. Ettiğim eziyetten inan utanıyorum. Vicdanım sesini bir tek ben tanıyorum. Ben ki solan gülleri incitmeden severdim. O asil kardelene nasıl da hüzün verdim. Oysa ki çok sevmişti, oysa ruhuma eşti, babam kadar gökyüzü, annem kadar güneşti. Deniz gibi, dağ gibi, toprak gibi kokardı. Gözlerimin içine yıldız yıldız bakardı. Kelebek kadar narin, serçe kadar ürkekti. Biraz kaşımı çatsam sanki can verecekti. Şimdi hangi yanıma sarılıp ağlayayım? Hangi kırık dalıma umutlar bağlayayım? Mevsimler dargın artık semtime uğramazlar. Yalvarsam da nafile fayda etmez niyazlar. Her cezaya razıyım, çağır divan kurulsun. Bu sevdanın hesabı teker teker sorulsun. İstersen zindanlarda asırlar boyu sakla. İstersen sök kalbimi, beni bu dertten akla. Günahsız bir sabiden aşkı çaldım hünkârım. Boynum kıldan incedir, neye yarar inkar?